Kılavuz Gençlik'ten hepinize merhaba. Günümüzden yüzyıllar öncesine gidip ses bayrağımız Türkçemizin en büyük zenginliklerinden olan deyimlerimizin ortaya çıkış hikayelerine birlikte tanık olalım mı? Bugünün deyimi çok pahalı olan şeyleri anlatmak için kullandığımız ateş pahası deyimi. Vaktiyle Osmanlı padişahlarından biri askerleriyle birlikte ormanda avlanmaya çıkmış. Padişah ve askerleri ormanın derinliklerinde avlayabilecekleri hayvanları arıyorlarmış. Bir ceylanın peşinden koşarken vakit bir hayli ilerlemiş ve gün batmaya başlamış. Bu sırada gök kararmış, ortalığı şiddetli bir rüzgar sarmış, ardından da büyük bir yağmur başlamış. Padişah ve askerleri saraya dönemeyecek kadar uzaktalarmış. Derken en yakın kulübeye kendilerini zor atmışlar. Sığındıkları kulübe odunculuk yapan bir adamcağıza aitmiş. Adam onları içeri almış. Sultan her ne kadar adamı tedirgin etmemek için kim olduklarını söylememiş olsa da oduncu padişahı tanımış. Ocağa büyük büyük odunlar atıp kulübeyi iyice ısıtmış. Dışarıda hem ıslanıp hem üşüyen padişah ve adamları bu durumdan pek memnun kalmışlar ve geceyi orada rahatça geçirmişler. Hem kıyafetlerini kurutup hem de hasta olmaktan kurtulmuşlar. Hatta bir ara padişah doğrusu şu ateş 1000 altın eder diye söylenmiş. Böylece yağmurla gelen musibet ateşle def edilmiş. Ertesi gün yola çıkacakları sırada padişah oduncuya sormuş. Efendi, bizi çok güzel ağırladın. Ateşin sayesinde geceyi pek rahat geçirdik. Söyle bakalım borcumuz ne kadar? Oduncu fırsatı değerlendirmenin zamanıdır deyip 1000 altın beyzadem demiş. Askerler her ne kadar ateş bu denli pahalı mıdır deseler de padişah ateş iyiydi, şimdi pahasını verin demiş. Bundan sonra değerinin üstünde fiyat biçilen şeyler hakkında ateş pahası denilmeye başlanmış ve giderek deyimleşmiş. Siz de bunun gibi deyimlerin hikayelerini resimleştirip bizimle paylaşabilirsiniz. Evde kalın, sağlıklı kalın, mutlu kalın.